Yeni bir Sri Lanka videosundan hepinize tekrardan selamlar. Yine bir tuktukçuyla anlaştık. Gerçi aynı kişiyle anlaştım. İyi bir adam. Beni gezdiriyor, bekliyor. O yüzden kendisiyle tekrar anlaştık. Şu anda beni getirdiği yer burası aslında tam merkezi bir yer. Bu arada Sri Lanka'da benim son iki günüm. Daha sonra Bangkok'a geçiyoruz. Oradan farklı ülkelere de geçme planım var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Sesim biraz tuhaf gelebilir. Çok kötü hastalandım. Bir önceki videodan hemen sonra aynı gecesi bir hastalandım. Bir hastalandım, anlatamam size. Ya vereyim. Dur. Ve şimdi paraları biraz, ya kaç para kaç yapıyordu ona bakmam lazım. Veriyorum ama yardımcı olmaya çalışıyorum böyle, baksanıza. Gerçekten şey değil. Pek iç açıcı değil. Gece ben bir hastalandım, bir hastalandım. Üşümeye başladım, titreme, böyle Türkiye'de şey diyorlar, sıkma diyorlar galiba değil mi? Titreme oldu böyle aşırı ama. Bir ter attım sabaha kadar. İki gün boyunca var ya, inanın dedim yani bayağı bir mikrop kapmış vücut. Ciddi anlamda. Selamünaleyküm. What is this? Ha. Ha bu şey ya, koku, parfüm ele sürülüyor ya. Misvak satıyor. Burada çok Müslüman da yaşıyor. Hindular da var ama Müslümanlar da çok ha. Yani öyle tamamen bu ada Hindu falan diyemeyiz kesinlikle. Hristiyanlar var. Ondan sonra Müslümanlar çok var. Ya Hindu ağırlıklı değil diyebilirim. Mesela bakın dedim ya yemek meselesinde. Burası mesela bir restoran. Her yerde yemek yiyemezsiniz diyorum ya. Mesela böyle yerlerde turistlerin biraz yemesi e, şey olmaz yani, sağlıklı olmaz gibi. Burası cami. Kameradan kaçıyorlar bazıları. Bakın caminin girişi böyle. Baksana orada kargalarla insan böyle bir arada yerden yemekler ne buluyorsa yiyorlar işte, böyle değişik bir ortam. Kargalar hiç çekilmiyor bile. Çok tuhaf ya burası, baksanıza böyle lüks mağazaların olduğu bir yerde bile böyle büyük fakirlikler görebiliyorsunuz. Burada dilenen insanlar harbiden çok ihtiyaç sahibi olduğu çok açık ve net bir şekilde belli yani. O yüzden e, insanın içinden geliyor burada bir şeyler vermek. I have.
Yine sokakta yatan görüyorsunuz bir insan ve burada o kadar çok var ki burada yaklaşık dokuz gün kaldım. dokuz gündür buradayım ve birkaç gün sonra Bangkok'ta olacağız. Oradan videolar gelmeye devam edecek. Ama bu dokuz günde Sri Lanka'da hiç artı bir şeyler göremedim. Maalesef gerçekten ülkenin durumu hiç iyi değil. İnsanları çok fakir. Fakiri, yani orta düzey zaten burada yok. Yani çok kötü durumda olan insanları gördüm burada. Burası da restoran. Burası galiba hükümet binası gibi bir şey mi? Bayraklar falan var. Bu küçük ada ülkesini komple burası Colombo besliyor. Buradan balıkçılık, çıkardıkları balıkları burada Sri Lanka'da bütün her yere dağıtıyorlar. Aynı zamanda tabii ki burada büyük pazarlar ve alışveriş yerleri de var. Sri Lanka'da ben diğer bölgelere de gitmek istiyordum. Ama hastalık olduktan sonra üç gün hiç çıkamadım. Çok kötü durumdaydım. Gerçekten bayağı bir etkiledi beni. Ya tam virüs kapmış, daha tam da düzelmiş değil yani, onu da söyleyeyim. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyoruz. Oralara gidemeyeceğim. Ben daha çok Colombo'yu gördüm. Biraz çevresini gördüm. Evet, doğası çok güzel. Colombo'nun kendisi hakkında ben zaten fikirlerimi söyledim diğer videolarda. Burada yapabileceğiniz diğer aktiviteler neler? Bakın burada en çok turistlerin gittiği yerler Kandy var. Aşağı kısımlar var. Buraya trenle gidebiliyorsunuz. Bu tren yolculuğunu genelde fotoğraf çekmek veya Instagram'a video yüklemek için yapıyorlar. Orada kapılar açık olduğu için doğayı izleye izleye gidebiliyor. Turistler için biletler var. Bu biletlerde V I P alabiliyorsunuz. V I P alırsanız kapılar kapalı olduğu için etrafı izleyemezsiniz. V I P almayın ve normal klasman biletini almanız gerekiyor ki o açık meşhur trenlerle gidebilirsiniz diye. Ama orada şöyle bir şey de var. Ben o trenleri gördüm. Çok eski. Yani o trenlerle üç saat, dört saat e, yani yolculuk yapmak hiç öyle göründüğü gibi değil. Bence hiç zevkli bir şey değil. Benim için şimdi ben o doğa taraflarına gitmedim diye diyebilirsiniz. Ya oraya kadar gittin, niye gitmedin? Ben pek bunun peşine değilim. Çünkü ben zaten Bali adasında yaşıyorum. Orada zaten doğa var. Ben böyle bir şey aramıyorum. Ben bir ülkeye gidince oranın başkentini görmek, ortamını görmek, insanlar nasıl yaşıyor bunu görmek için geldim buraya. Yoksa tatil yapmak için gelmedim veya gideyim orada herhangi bir e, güzel doğası olan bir otelde kalayım. Ben tercih etmedim. Ben sadece buranın merkezini görmek istedim.
Birazdan başka bölgelere de gideceğiz. Oraları da göstereceğim sizlere. Bir sahil tarafı var. Bir de biraz daha iç taraflarda bir yer daha var. Oraya da bakacağız. Burada aynı böyle bakkal tarzında yerler çok var. Bazı bölgelerden geçtim. Orada insanlar böyle nasıl desem size evlerinde yaşıyorlar ama nasıl evler biliyor musunuz? Ya şunlardan yapmışlar yalandan bir duvar. Biraz tahta koymuşlar sağına soluna, ev diye kullanıyorlar. Yani o kadar kötü durumda ki ve şaka değil. Bakın araştırmalara göre her üç insandan bir tanesi Sri Lanka'da yeterince beslenemediği için hastalanıyor. Yani bu çok ciddi bir rakam ya. Yani yirmi iki milyondan düşünün, her üç insandan biri. Yani Sri Lanka'nın durumunu anlayabilmeniz için açık açık söylüyorum yani. En çok bilinen Afrika ülkeleri ya. Afrika ülkelerinde böyle açlık var veya şöyle var. Burası onlardan farksız. Çok açık ve net. Yani siz bakmayın şimdi şu anda buraları geziyoruz, böyle güzel durabilir ama dediğim üzere buralar en gelişmiş yerleri. Zaten o bazı sokaklar, o dediğim yerlere tek başınıza gitmeniz doğru olmaz. Yani çünkü orada hayatta kalma mücadelesi var. Bir turistin oraya girip öyle pat diye içeri olmaz. Yani pek hoş olmaz. Ve farkında mısınız? İnsanların yüzü hiç gülmüyor. Yani biz Asya ülkelerinde alışkın olduğumuz için çok tuhaf ama Asya ülkelerinde de çok fakir olanlar var. Ama yüzleri gülüyor. Değişik bir yapıları var. Ama bunlar da nasıl gülsün arkadaş? Adamlar böyle zor durumda. Bilmiyorum yani. Bize söylemesi kolay. O kadar çok tuk tuk var ki yani araçlardan daha çok tuk tuk olduğu kesin de motorlardan daha fazla mıdır bilmiyorum. Motor da çok var bazı bölgelerde ama bu tuk tuklar buranın asıl taksi görevini görüyor. Uyguna işte böyle taşıyorlar insanları.
Burada filler çok meşhur. Her yerde, adanın her yerinde çok büyük filler var. Burada da hayvanat bahçesi var. Ben ziyaret etmedim. Çünkü daha önce ben fil gördüm. Hatta onlarla safari yaptım, yıkadım. Bunları yaptığım için daha önce benim ilgimi çekmiyor fazla artık. Ama burada çok var öyle imkanlar. Hatta bu ülkenin iç taraflarına doğru gittiğiniz zaman hiç böyle hayvanat bahçesi falan değil. Filler hepsi başıboş dolaşıyor. İşte yaban hayvanları, ne bileyim neler, böyle ilginç bir ülke. Öyle kapatmamışlar. O yüzden burada öyle kafana göre motoru alayım, işte ormanın, doğanın içinde gezeyim, onu yapayım falan çok tehlikeli. Çünkü dediğim gibi oralarda yabani hayvanlar hala yaşıyor. Otobüsler var ya, bak dedim ya, böyle tamamen kapalı Müslümanlar da çok var burada. Aynı milletten. Hindu dinini de kabul etmişler var. Ve tabii Hristiyanlar da çok. Ama size şunu söyleyeyim, ekmeği çok seviyorlar. Ekmek her yerde var. Ekmeği kesinlikle çok seviyorlar. Markete gittim o gün. Burada peynir, kaşar peyniri, yoğurt, böyle şeyler hepsi var. Demek ki kullanılıyor, yani seviyorlar. Mesela Asya ülkelerinde öyle şeyler bulamıyorsun fazla. Yoğurt, peynir, işte ne bileyim. Var da yoğurt tatlı yapıyorlar mesela Asya ülkelerinde. Yani normal yoğurt bulabiliyorsun illaki ama araman lazım. Aynen. Ya abi ben şu cebimde para var da ya büyük şeyler var, bozdurmadım daha. Ee, büyük kağıt paralar var. Arkamdan geliyor. Böyle çok farklı kıyafetleri var bunların. Hem erkeklerin giydiği hem de kadınların giydiği böyle farklı bir kıyafet tarzları da var. Bazıları onları giyiyor. Bak mesela şu amca gidiyor, bak öyle giyinmiş. Ama normal giyinenler de var böyle arkadaş gibi. Alın burada tavukları kızartmış kızartmış koymuşlar buraya. Burası temiz duruyor ama. Burada da bakın. Tavukları kızartmışlar.
Burada hep tekstil. Galiba düğünlerde falan giydikleri kıyafetler. Güzel duruyor ama değil mi? Baksanıza. Evet, tuk-tuka atladık. Bu arkadaşla gezdim ya üç gün falan. Burada duyduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla şunu da söyleyeyim. Eğer buraya gelirseniz ve bir gün buradaki o meşhur Sri Lanka'daki tren yolculuğunu yaparsanız büyük bir hüsran olabilir. Çünkü trenler çok eski, kapılar açık, güvenlik sorunu var. Bir sürü insan düşüyormuş, yaralanıyormuş. Yani pek şey değil. Dediğim üzere tabii ki burada V I P biletler var. Alıp bir yerden bir yere gidebiliyorsun ama turistler video yapmak için veya o yolculuğu izlemek için en alt ka-, klasmandaki bileti alıp onunla gitmek zorunda. Haberiniz olsun. Burada bir tapınak var. Çok kısa buraya bir göz atalım. Biliyorum tapınağı falan fazla sevmiyorsunuz ama bir ülkeye gidince de bu yapıları görmek güzel oluyor bizim açımızdan. E çünkü bir kültür. Bunu görmek, tanımak güzel. Şurası bak. Ben de fazla girmeyeceğim zaten içeri. Böyle yapılar da çok var. Camiler de çok var. Yani bayağı bir dini şeyi, ben burayı sadece Hindu sanıyordum da ama hiç asla öyle bir şey yok. O kadar çok Müslümanlar da var ki camiler her yerde var, işte kiliseler var. Hiç şey düşünmeyin yani burayı. Hindu bir ada gibi düşünmeyin. Bayağı bir karışık. Ha, geldi benimkisi. A T M'ler burada çalışıyor, hiçbir sorun yok. Ben Türk kartımla da çektim, Endonezya kartımla da çektim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Direkt verdi. iki dolar da kesinti yapmıştı. Güzel. Yani bank, o konuda bir sıkıntı yaşamadım. Change ofisler de var. Eğer nakit varsa yanınızda Change ofise gidip orada bozabiliyorsunuz ama biraz gezmeniz gerekiyor. Çünkü serbest piyasa. Biri farklı kur diyor, öbürü çok farklı bir kur diyor. Attım kendimi yola. Hiç affetmem böyle ülkelerde ayak uydururum yani. Burada da büyük bir fitness salonu. Büyükmüş ama ha.
Burada askerler bekliyor uzun namlulu silahlarla da. Banka diye mi acaba? Ya da transfer mi yapıyorlar bilmiyorum. Baksana komutanlar momutanları da var. Değişik. Niye buradalar bilmiyorum. Ama birçok yerde böyle uzun namlulu silahlarla bekleyen görevliler görebiliyorsun. Kimisi asker, kimisi artık polis mi veya değiş değiş kıyafetleri var. Tabii her ülkenin, çok fakir ülke olsa da oranın bir kısmı da çok zengin oluyor. İşte onlar için de getirilmiş son model bu arabalar. Burada insanlar acından ölürken işte bazıları da bunlara binebiliyor. Değişik. Değişik bir dünya. Hayatımda ilk defa bir ülkede, bak burada mesela bakanlık binasını, işte yok ne bileyim çok önemli hükümet binaları, askeriye, oraları videoyla çek, hiç kimse bir şey demiyor. Yani yasak değil, hiç umurunda değil adamların. Ama diğer ülkelerde öyle yerlerde çekim yaptığın an uyarılırsın. Hatta başına belalar da gelebilir. Yani sıkıntı yaşayabilirsin. Çünkü niye çektim burayı, ne bileyim ne oldu. Ee, içeri bile atarlar. Ta, tabii tabii yani birçok ülkede bu çok tehlikeli bir şey. Bazı yerleri çekim yapamazsın. Ama Sri Lanka'da hiç şey değil. Sorun değil yani, çektiriyorlar. Burası Hindu bir tapınak. İçerisi böyle. İçeri tavuk girdi. Baksanıza <laughs> o da onu kovalamaya çalışıyor. Böyle başka çok güzel bir yere geldik. Burada konsolosluklar, Amerikan konsolosluğu, diğer konsoloslukların da bulunduğu bir sokak. Burada yine böyle gökdelenler görebiliyorsunuz. Bakın dedim ya, ekmeği çok seviyorlar. Bak aynı bizdeki gibi, görüyor musunuz? Burada karidesten, balıktan böyle yemekler satıyorlar. Ay, burada da restoran var.
Bu arkamda gördüğünüz liman tarafı var. Orayı komple Çinliler almış ve orayı işletiyorlar. Çünkü Sri Lanka'nın Çin'e tam elli milyar dolar borcu var ve ödeyemiyor. Bu sebepten dolayı Çin bazı bölgelerin yönetimini ya işletmesini alıyor. Bu da tabii bu ülke için çok büyük bir tehlike. Bunun da farkındalar. Ama işte işin içine nasıl çıkacaklar onu da bilmiyorlar. E, ciddi bir borç ya, elli milyar dolar sadece Çin'e borçları var. Sri Lanka eski İngiltere sömürgesinden kurtuldu ve bu yapılar hepsi o dönemden kalan. Böyle bir sokaktayız, göstereyim size burayı. Çok ilginç. Bazı yerler böyle duruyor. Restore edilmemiş, bir şey yapılmamış. Diğer yerler daha düzgün. Bu videoda bayağı önemli yerleri gördünüz. Bunlar hepsi görülmesi gereken yerler, sokaklar. İşte baksana, İngilizler, Avrupalılar yapı yapınca böyle yapıyorlar işte. Al. Adamların yapılara bak. Bu kadar değerli binayı niye değerlendiremiyorlar? Veya niye burayı restore edip de ne bileyim bir bina olarak kullanmıyorlar veya müze yapmıyorlar veya farklı bir şey yapmıyorlar bilmiyorum. Birçoğu böyle kötü durumda, baksanıza. İçi boş yani, kullanılmıyor. Burası Colombo dört olarak geçiyor. Bir önceki videoda söylemiştim. Burada bölge bölge isimlere rakam olarak belirtiyorlar. Colombo bir, iki, üç, dört, beş, on beşe kadar böyle devam ediyor bölge bölge. Hep rakamlarla. Colombo üç, beş. Burada da savaş gemileri var. Ve aynı zamanda ticaretin de yapıldığı bölge burası oluyor. Dünyada üçüncü en büyük çay üreticisi Sri Lanka. Başka da fazla bir şey ürettikleri yok. Yani bir gelirleri fazla yok.
İlginç yerler. Bunların kafası iyi bak, kendi kendine konuşuyor. Bunlarda bir madde var böyle, dişlerine arasında alıyorlar. Kıpkırmızı oluyor. Ağızları kıpkırmızı zaten. Onu çiğniyorlar. Çok yaygın burada. Birçoğunda var. Kullanıyorlar böyle yollarda, işte böyle dolaşıyorlar. Az önce gezdiğimiz sokaklar, o büyük binaların olduğu bölüm bu taraf. Buradan sonrası artık böyle pazar ve tam lokal yerler başlıyor. Daha kötü duruma geçiyor. Binalar çok daha eski, kötü. Böyle biraz değişik bir hal alıyor. Sanki orası farklı bir ülke, burası farklı bir ülke ama arasında sadece on beş dakika var diyebilirim. Meydan böyle. Thank you. Beni bayağı gezdirdi bugün şoförüm. Gezmediğim tarafları bugün gösterdi. Oraları da görmüş olduk. Ama asıl bomba bir sonraki video. Bir video daha çekeceğim burada yarın. Orada da amacım şu. İç taraflara gidip orada lokal hayatları görmek istiyorum. Kendisine de anlattım. Ya ben burada turistik yerler, tamam buraları gördük. Buralarda tabii sizlere göstermek güzel bir şey. Ama bir de burada gerçekten insanlar nasıl yaşıyor, nasıl bir ortam var. Bununla ilgili de güzel bir video çekeceğim. Bununla, bununla ilgili de sizlere güzel bir video yapmak istiyorum. O zaman bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize Sri Lanka'dan selamlar, sevgiler. GoPro Stop. Sri Lanka ile özleşmiş tren rayları. Buranın aslında niye bu kadar çok meşhur veya çok böyle duyuluyor? O da sahil şeridinden yaptıkları için, daha sonra doğanın içerisinden burayları geçirdikleri için manzarası çok güzel oluyor. Bir sonraki video için çok heyecanlıyım. Kendisiyle anlaştık. Beni yarın alacak ve burada iç taraflara. Dedim ki bak, turistik hiçbir şey görmek istemiyorum. Tamamen burada insanların nasıl yaşadığını görmek istiyorum. Fakir mahallelere girmek istiyorum. Tamam dedi. Beni yarın oraya götürecek. Çok güzel bir video hazırlayacağım sizlere. O zaman bu video buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Hastalıktan çıktığım için biraz enerjim düşük olabilir ve sesimde <laughs> tuhaflık olabilir. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.